Merhaba arkadaşlar, orijinal yayınları TYT AYT Geometri Soru Bankası Açıortay Test 5 ile devam ediyorum. Evet, birinci sorumuz arkadaşlar şöyle diyor. 5 tane AF, 4 tane BF'ye, 3 tane AD, 2 tane DC'ye, OA'da 12 birim olarak verilmiş. Şimdi özel olarak hazırlanmış bir saatte AB üzerindeki ardışık sayıların O noktası ile oluşturduğu açılar birbirine eşittir. AC üzerindeki ardışık sayıların O noktası ile oluşturduğu açılar birbirine eşittir. AC üzerindekiler de birbirine eşitmiş. Şimdi saat 4'ü gösterdiğinde KC 10 birim olduğuna göre, saat 4'ü gösterdiğinde KC uzunluğu 10 birim olduğuna göre, yani şurası 10 birim olarak geliyormuş. Evet, 10 birim olduğuna göre saat 8'i gösterdiğinde KB kaç birim olur diye sormuş bize. Arkadaşlar KB'nin saat 8'i gösterdiğindeki durumuna bakacağız. Şimdi buradan itibaren şunları bir yazalım bakalım. AF uzunluğuna 4K, AF uzunluğuna 4K dedik. BF uzunluğuna 5K dedik. BF uzunluğuna şuraya 5K demiş oluyorum. Sonrasında AD uzunluğuna 2A, şuraya 2A diyorum. DC uzunluğuna 3A diyorum. Arkadaşlar şunu görüyoruz. Hemen şuradan itibaren çizdiğimde bakın şurayı çizersem ve şuradan da D'yi çizdiğimi düşünürseniz arkadaşlar dikkat ederseniz her iki ardışık sayı arasındaki açı aynı olduğuna göre bakın bu arada iki tane sayı var. Bu arada iki tane sayı var. O zaman bu aradaki açılar birbirine eşit. Aynı mantıkla bunlar da birbirine eşit. Bakın 1, 2, 1, 2 tane var. O zaman bunlar da açılar eşit olmuş olacak. Şimdi bizde istenen OA uzunluğu 12 olarak vermişti. Buradaki uzunluğu 12 olarak vermiş. Arkadaşlar şurayı da 10 olarak vermiş. Bizim buradaki OK'yı bilmemiz gerekiyor sanırım. KB uzunluğunu soruyor bize. KB dediğimiz yer şurası olmuş olacak. KB uzunluğunu öncelikle bizim OK'yı bulmamız lazım. Daha sonra ona göre işlemlerimize bakacağız. Şimdi bu taraftan baktığımızda arkadaşlar 12'nin 2A'ya oranı. 12'nin 2A'ya oranı şuraya x dersem 10 artı x'in 10 artı x'in 3A'ya oranı diyeceğiz. Buradaki a'lar birbirini götürdü. 12 2'ye bölersem 6, 6 kere 3 18 eşittir 10 artı x, x eşittir buradan 8 olarak bulunuyor. Getirip 8 değerini yerine yazıyorum. Yani burası 8. Burası da 8. Bizden şurayı istedi. BK istediği için buraya y dedik. Arkadaşlar burada da açıortay olduğuna göre 12'nin 4K'ya oranı. 12'nin 4K'ya oranı 8 artı y'nin 8 artı y'nin 5K'ya oranı. Buradan yine K'lar birbirini götürdü.
Burada 12'yi 4'e bölersem 3, 3 kere 5 15. 15 eşittir 8 artı y ise arkadaşlar y'nin buradan 7 olduğunu görüyoruz. Yani cevabımız A seçeneği olur diyebilirim. İkinci sorumuzla devam edelim. Arkadaşlar burada dikkat ettiyseniz ikinci soruda ED uzunluğuna 3K diyelim. ED uzunluğuna 3K diyelim öncelikle. Daha sonra görelim. EC uzunluğuna 7K. Şuraya da 7K dedim. Şuraya gördüyseniz buradaki doğru dik geldi, iki eşit parçaya böldü. Burada ne var demektir? İkizkenar üçgen var demektir. Buradaki de açı ortay olur. Yani ben buraya 3K'ya 3A dersem 7K'ya 7A diyebilirim. Burası 7A ise buranın da 7A olması gerekiyor. Buraya 4A kalacak. 4A dediğim yer 8 ise A eşittir 2 olur arkadaşlar. 7 kere 2'den de buradaki uzunluk 14 olarak bulunur. Yani cevabımız B olur arkadaşlar. Üçüncü sorumuza devam edelim. Üçgende iç açıortayların kesim noktası işte çemberin merkezidir. Fatih öğretmen öğrencilerine yukarıdaki bilgiyi hatırlattıktan sonra aşağıdaki çizimi yapmalarını istiyor. İç teğet çemberinin merkezi I olan bir ABC üçgeni çiziniz. I noktasından geçen ve AC doğrusuna paralel olan bir DE çiziniz. D elemanıdır AB ve E elemanıdır BC olsun diyor. Yaptığınız çizimde AD 5, DE 12 santim olduğuna göre EC kaç santimdir diye sormuş bize. Evet arkadaşlar hemen ABC üçgenini çizdik. Dediklerini sırasıyla yapıyorum. Evet, ABC'yi yazdım. Bunu yazdık. Bir I noktası alacakmışız. Şurada iç teğet çemberinin merkezi I olsun. Ve diyordu ki AC doğrusuna paralel bir DE çizin demiş. D AB'den olsun, C, E de BC'den olsun. Yani şuradan arkadaşlar şöyle bir doğru çizeceğiz. Bu doğru tabana paralel olacakmış. Tabana paralel olarak çizdik bunu. Şimdi bundan sonra yapılacak işlemlerimiz nedir? Bakalım. Şurası D, buraya da E dedik. D, AD uzunluğu 5, DE uzunluğu arkadaşlar tamamı 12. Tamamı 12. Bizden de EC uzunluğunu soruyor. Sevgili arkadaşlar şunu görmemiz gerekiyor. Önemlidir. İç teğet çemberin merkezi iç açıortayların kesim noktası. Yani ben buradan buraya getirdiğimde açıortay olduğunu görmem gerekiyor. Bu açıortay, buradaki de açıortay. Paralellik de varsa Z kuralından dolayı buradaki açı noktalı açı olacak. Buradaki Z kuralından dolayı buradaki açı çizgili. Yani burası 5 ise ikizkenar üçgeninden burası 5. Buraya 7 birim, buraya da 7 birim kalmış oluyor. Arkadaşlar bizden istenen yer 7 birimlik bu uzunluk, yani B seçeneği olur.
Dördüncü sorumuzla devam edelim. ABC bir üçgen, ADC 2 alfa, DAC alfa 3 birim ve 12 birim verilmiş. AB BD'ye eşit. AB BD'ye eşit. Yani bu iki parça birbirine eşitmiş. Bizden de istenen yer buralarmış. Buralara x değerini yazalım arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz ikizkenar üçgenin taban açısı, taban açısı. Taban açıları birbirine eşitse tabandaki dış açılar da birbirine eşit olmak zorunda. Yani buraya da alfalık bir açı kalacak. Bakın burası 2 alfa ise buranın da 2 alfa olması gerekir. O zaman burada dış açıortay kuralını kullanabiliriz. Nedir yani? X'in tamamının oranı arkadaşlar x bölü x artı 12, x artı 12 eşit olacak 3 bölü 12'ye. 3 bölü 12. Açıortay doğrusunu belirlemiştik. Bakın buradaki iki noktayı belirlediğimizde açıortay doğrusu buradan bu şekilde buraya geliyorduk ya da buradan bu şekilde geliyorduk. Bunları da birbirine oranladık. Sadeleştirmemizi yaparsak 4x eşittir x artı 12. Arkadaşlar 3x eşittir 12. X eşittir 4 olarak bulunur. Zaten bizden istenen yer buradaki 4 uzunluğuydu. Beşinci sorumuzla devam edelim. BAD BAH'a eşitmiş. AH BC'ye dik 300 santim 200 santim verilmiş. Havaalanlarında ve uçaklarda bulunan ILS aletli iniş sistemi uçakların pistte otomatik iniş yapmasını sağlamaktadır. Yukarıda havaalanında B ve C noktalarına kurulan sistemlerden yayılan sinyal dalgalarının etki ettiği alan gösterilmiştir. Sistemin çalışabilmesi için uçağın alt kısmının herhangi bir noktası ABC üçgensel bölgenin üzerinde olması gerekir. Uçak zemine paralel hareket halindeyken sistemlerin devreye girip uçağın inişe başlayacağı yükseklik en fazla kaç metre olmalıdır diyor. Evet arkadaşlar, uçağın inişe başlayacağı yükseklik A noktası. Burayı bize soruyor. Burayı bulmaya çalışacağız bakalım. Şimdi arkadaşlar buradan dikkat ettiyseniz dış açıortay var. Dış açıortayda bildiğiniz üzere bu açıortay doğrusunu belirlediğimizde buradaki parçanın buraya oranı, buradaki parçanın buraya oranıydı. O zaman tam tersinden düşünürsem bunun buraya oranı dersem ben buraya 3K desem tamamı 500 olduğu için buraya da 5K diyebilirim. Demek ki burası da 4K'ymış diyebiliriz. 4K 200 birimse 200 metre ise K burada 50 metre olur. Bizden istenen yer A noktası, yani inişe geçtiği ilk nokta burası olduğu için bizden istenen yer 3K yani 150 metrelik mesafe olmuş oluyor.
Altıncı sorumuza devam edersek BD açıortay, AB 12, BC 20. Öncelikle arkadaşlar şunu görmek istiyorum. Açıortayda 12, 16, 20 üçgeni var. Yani burayı ben 12 ile 20'yi sadeleştirirsem kaça bölünür? 4'e bölünür. 4'e bölersem 3, 4'e bölersem 5 olacak. Demek ki şurası 3'ün katı, burası 5'in katı. Toplam 8K dediğimiz yer arkadaşlar, 8K dediğimiz yer 12, 16, 20 üçgeninden dolayı 16'ya eşit olacak. K eşittir 2. Bu durumda ben hemen şuraya yazabilirim. Demek ki buradaki uzunluk 6 olacak. K'yı 2 bulduysam buradaki uzunluk 10 olmuş olacak. Evet sevgili arkadaşlar, buradan sonra yapılacak işlem şudur. Alfa alfa dedik. Şuradaki açıya beta açısı dedik. 90 alfa beta, yani alfa ile beta'nın toplamı 90 derece. O zaman burası alfa. Buradaki açı 90 ise buradaki açının beta olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumda bunlar da ters açıdan dolayı burası beta olacak. Beta beta olduğuna göre 10 sa x uzunluğu 10 olmuş olur. Cevabımız C şıkkı çıkar arkadaşlar. 7. sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Yukarıdaki verilenlere göre AD nedir diye sormuş. Bakın buradan indirilen açıortay doğrusu aynı zamanda dik olduğuna göre burada bir ikizkenar üçgen vardır. Yani ben burayı devam ettirsem, burayı da devam ettirdiğimde burada bir ikizkenar üçgenin olduğunu görürüm. Yani o zaman arkadaşlar şurası açıortay, burası açıortay. Burası 15 ise buradaki uzunluğun 15 olduğunu söyleyebiliriz. Şurası 20, burası 30. Demek ki arkadaşlar şuradaki açıortaya göre düşünürsem 20'ye 30, yani 2K'ya, bakın şurası 2K, burası 30 olduğu için 3K diyebiliriz. Buraya da 3K dedik. Şimdi arkadaşlar şunu görüyoruz. Dik geldi, iki eşit parçaya böldü. O zaman buradaki uzunluk 20'dir diyebilirim. Yani 5K eşittir 20, K eşittir 4. Bizden 2K istediği için cevabımız 8 olur arkadaşlar. Evet, 8. sorumuzla devam edelim. ABC bir üçgen, AC açıortay, CH AD'ye dik. HC uzunluğu 8, AB uzunluğu 6 olduğuna göre alan ABC nedir diye soruyor. Sevgili arkadaşlar, burada dikkat ederseniz açıortay doğrumuz var. Açıortaydan bakın buradaki noktadan bir kola dikme indirilmiş ve 8 olmuş. O zaman biz de buradaki kola dikmeyi indirsek. Buradaki kola dikmeyi indirsek tabi biraz daha uzatmış olacağız. Şunu indirdiğimizde bakın açıortay, açıortayın kollarına indirilen dikler birbirine eşit. Demek ki burası 8. Bu 8 dediğimiz yer sarıyla taradığımız üçgenin aynı zamanda yüksekliği olmuş olur. Yüksekliği 8, tabanı 6 olan bu üçgenin alanı 8 kere 6 48 bölü 2'den 24 birim kare olarak bulunur. Yani arkadaşlar cevabımız B seçeneği olur. Ve bu soruyla birlikte açıortay konumuzun da sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki konumuz kenarortay olacak. Tekrar karşılaşmak üzere, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.